Cumhuriyetimizin doksan yedinci yıl dönümünü kutluyoruz. Benim buradan Kahramanmaraş'taki kardeşlerime mesajım şudur. Bu vatan kolay kazanılmadı, bu cumhuriyet de kolay kurulmadı. Dolayısıyla tüm gençliğimizin Cumhuriyete sahip çıkmasını diliyorum ve temenni ediyorum. Ve Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk ve silah arkadaşları zaten şöyle bir mesaj bırakmıştı bizlere. Ey yükselen yeni nesil, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizlersiniz diyerek Cumhuriyeti koruma ve kollama görevini gelecek nesillere, yani Türk gençliğine emanet etmişti. Ben yetişen neslimizin bu emaneti can pahasına da olsa hayatlarının sonuna kadar koruyacaklarına inanıyorum ve kendinden sonra gelecek nesillere de onların bu emaneti teslim edeceğine yürekten inanıyorum. Ben bir milli güvenlik uzmanıyım. Yani Cumhuriyete yönelik tehditlerin bertaraf edilebilmesi ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içten ve dıştan gelecek tehditlere karşı korunabilmesi için mutlak surette ülkemizi yönetenlerin özellikle iletişim ve ulaşım, yani iletişim ve ulaşımdan kastımız nedir? Mesela Türk Telekom. Telekom'un milli olması gerekiyor. Eğer ki biz bunları yabancı ülkelere satarsak, yarın bir savaşa girdiğimizde çok ağır sorunlarla karşılaşabiliriz. Allah göstermesin, yarın vatanımızı savunmak zorunda kalırsak bu ulaşım yolları, özellikle büyük yollar, otoyollar, askeri birliklerimize takviye göndereceğimiz yollar. Yani havadan ikmalini yapabiliriz bir ölçüde ama ola ki karadan ihmal, e, ikmal de yapmak şartı ortaya çıktı. Bu durumda bu otoyolların, bu büyük proje olarak milletin parasıyla yapılan yolların da devletimizin yönetiminde olmasının gerektiğine inanıyorum. Ülkemizi yönetenlere de şöyle seslenmek istiyorum. Bu tank palet ve fabrikasını satmayın. Bakınız, silahlı insansız hava araçlarıyla gurur duyuyoruz. Niye gurur duyuyoruz? Yerli ve milli olduğu için gurur duyuyoruz. Bizim yani. Ama şimdi biz bu tank ve palet fabrikasını elli milyon dolar için herhangi bir yabancı ülkeye satarsak milli savunma sanayimizi zayıflatmış oluruz. Dolayısıyla gerçekten ülkemizin elli milyon dolara ihtiyacı varsa, Allah şahidim olsun, ben parmağımdaki yüzüğü devletime vermeye hazırım.
Hepimiz parmağımızdaki alyanslarımızı veririz. O elli milyon doları toplarız. Yeter ki tank palet fabrikası yerli ve milli olsun, devletimizin kontrolünde olsun ve harp sanayimize hizmet etsin.
Ben bir Türk vatandaşı olarak üzülerek söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti her ne kadar e, Cumhuriyet'in kuruluşunun üzerinden doksan yedi yıl geçmesine rağmen hem ekonomik anlamda hem teknolojik anlamda maalesef tam bağımsız bir Türkiye değil. Var gücümüzle çalışıyoruz. İktidar hedefiyle çıkmış olduğumuz bu yolda o gücü elimize aldığımızda tam bağımsız bir Türkiye'nin olacağı yönünde memleketimizin, ülkemizin, milletimizin hiç kaygısı olmasın. Bugün de çok değerli bir henüz siyasete girmiş, bu ülke için çok bedeller ödemiş bir emekli albay ve Türkiye'de de adından söz ettiren bir e, değeri misafir ediyoruz. Erdal Sarızeybek. Onu ağırlamanın mutlu gururu içerisindeyiz. İnşallah çok güzel bir e, konferans olacağı düşüncesindeyiz. Türkiye'nin birçok yerinde maalesef kutlamalar yapılamıyor. Biz de bugün e, valinin programına katıldık. Sadece bir on dakikalık bir program vardı. İYİ Parti olarak e, bazı şeylere dikkat ederek bugünleri unutturmamanın çabası ve e, gayreti içerisindeyiz. İnşallah verimli güzel bir toplantı olur. Hem memleketimize hem de ülkemize. Çünkü gerçekten acayip bir kitlesi var Erdal Bey'in. E, canlı yayında e, onlar da izleyecekler. Verimli olacağını düşüncesindeyim.